Sizlerle saklambaç oynayacağız. Ve yanımda arkadaşım Utku var. Ve yanımda Damla arkadaşım var. Ve bunlarla saklambaç oynayacağız.
O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, ben saymaya başlıyorum. Bunlar da saklansın.
Tamam.
Bunlar maymunlar. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Başladım. Neredesiniz?
Ebe ebe.
Ebeledim.
Annem bağırdı.
Yok.
Bağırdı.
Ebeledim. Şimdi mavi ebe.
Yani bu kanalın sahibi benim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Salam şöyle saklamaya ben. Ay. Burası sansürlük. 2 dakika. Lan ben şu an korkuyorum. Acaba. Ay Utku gördüm. Sobe sobe. Sobe. Sobe.
Aa bak buradaymış.
Sobe.
Say.
Say.
Ver tableti.
Hayır, sen sayacaksın.
Tableti ver.
Tamam. Ama başka bir yerlere basma. Tek sadece şöyle tutacaksın.
Tamam arkadaşlar. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Arkadaşlar birazcık korkuyorum ama nereden çıkacakları belli olmadı derken Utku'ya ebeledim. Mavi neredesin? Otur şuraya. Neyse. Nereye saklanmış acaba bu mavi? Burada değil mi? Arkadaşlar.
Ana gördüm mavi, gördüm.
Oha mavi.
Ebe.
Sıra bende. Benim lan.
İlk önce ben Utku'yu gördüm.
Ay ben de ben. Ben de.
Hayır, ilk önce ben Utku'yu gördüm bu arada.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30. Evet. Neredesiniz? Lan ne yapıyorsun? <laughs> Evet. Mavi seni gördüm. Allah. <laughs> Evet.
İlk başta.